Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız bugün sizlere Çanakkale Gelibolu'dan sesleniyoruz. Ee, tatlı acı çiğ köftedeyiz. Aslında böyle tatlı ile acının buluştuğu güzel bir lezzet noktası burası. İnsanların tercih nedeniyle birlikte dört farklı lezzeti bir araya getirmişler. Salih Bey yanımızda, buranın yetkilisi kendisi. Eşiyle birlikte kol kola dayanışma içerisinde götürdükleri bir işletmedeyiz. Bakalım bu güzel butik çalışma alanından bize neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim, sizi sormalı.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Öncelikle Gelibolu'muza hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun Salih Bey. Şimdi sohbete geçmeden hem sizi bir tanıyalım hem de kuruluş hikayenizi biraz kısaca dinleyelim.
Tabii. Adım Salih, soyadım Akyürek. Bu sektörde iki buçuk yıl varım çiğ köfte içerisinde.
Hı hı.
Birkaç firmalarla çalıştım, bazı sıkıntılar yaşadım ama en sonunda insanlara seçme hakkı olsun diye kendimden, kendi markamdan ve başka yan yardımcı firmalarla birlikte bu sektörün içerisindeyiz. Ve sağ olsunlar şu anda iyi bir seviyeye getirdiler.
İyi gidiyor.
İyi gidiyor sağ olsunlar.
Ee, yani Gelibolu halkı sizi sevdi.
Seviyor, esnaflığımızı seviyor. Ne olursa olsun insanların şurada mutlu göndermesini sağlıyoruz.
Evet.
Çünkü tatlılık buradan geliyor.
Peki, e, tatlı acı demişiz. Bu nedir?
Efendim, çiğ köftenin en tatlı hali, yerken rahatsız etmeyecek ve aynı zamanda da dükkanımızda meze ve tatlı çeşitlerimiz olduğu için <laughs> hepsini bir arada çıkaralım diye tabela ismimiz de böyle oldu.
Hı. Tabela ismimizi de bu şekilde kurmuş olduk. Peki, e, günlük mesainizden bahsedelim. Saat aralığımız ne öncelikle ve burayı diyelim hizmet saatimiz başladı.
Hı hı.
Vatandaşlarımız geldiği zaman nelerle karşılaşıyorlar?
Şimdi geceleri geç saate kadar durduğum için, gece saat üç, üç buçuğu bulduğum için bizim üniversite öğrencilerimiz var, genelde o saatlerde geliyorlar. Sabah bir erken açacağım bir pozisyon yok. Zaten çiğ köfte çok da erkenlik bir şey yok. Ama sağ olsun hanımım, eşim yine çocuğu okula bıraktıktan sonra dokuz itibariyle çiğ köftecimiz açık.
Evet.
Yani günün bir rahat on sekiz, on dokuz, yirmi saati açık bir çiğ köfteci.
Peki çiğ köfteden e, şöyle detay verelim. Siz dört farklı markayla anlaştınız herhalde.
Dört marka farkıyla, evet, e, bunlar hangileri? Ziyafet çiğ köfte, Arsemiye çiğ köfte, Battal Bey çiğ köfte ve Acıcık çiğ köfte.
Evet.
Neden bu markalar? Arz taleple insanların damak zevkine kim nasıl istiyorsa, yoğunluk hangisini söylediyse onlardan da bağlaşabiliyoruz.
Evet.
Bayilik almadan kol olarak devam edebiliyoruz.
Bu şekilde devam edebiliyoruz.
Satış noktası.
Başka neler var sunumda?
Ee, çiğ köftenin sunumunda mezemiz var. Şey, çiğ köftenin sunumunda dürümümüz var.
Diyorum.
Porsiyon şeklinde var ve de mezelik şeklinde yaptığımız bir özel bir porsiyonumuz var.
O kendinize has hazırladığınız bir şey.
Kendimize has, evet evet, hiçbir çiğ köftecinin yapmadığı değişik bir şey ve bayağı da bir tuttu.
Tuttuğu iyi gidiyor.
Özellikle cuma cumartesi insanlar arasında böyle bir yarışma bile var onu almak için.
Peki. Şimdi geldik buraya. Çiğ köfte var ama sizde tatlı olayı ve meze de var. Onlardan biraz bahsedelim.
Ee, daha öncesinde benim meze dükkanım vardı iki sene evveline kadar. Ee, dükkan sahibiyle anlaşamadım bazı sorunlardan dolayı onu da buraya çektim. Ama burada reklam yapamadığım için biraz duraksayarak başladık. Sonrasında oturdu.
Hı hı.
Onun yanı sıra hanım da evde tatlı yapıyordu. Ya bunlar güzel şeyler, niye halk da faydalanmasın diye tatlımızı koymuş olduk.
Ne var tatlıda?
Efendim şu anda elimizde bir beş altı çeşidimiz var. Ee, sütlü ve şerbetli tatlılar ve yeni yaptığı bir şeyler de var. İsmini bile bilmiyorum ama.
Peki şimdi buradan sürpriz olsun diyelim ama eşiniz hanımefendi anladığım kadarıyla kendi el mahareti, becerisiyle güzel bir şeyler çıkarıyor.
Evet. Çıkarıyor çıkarıyor.
İnsanlara bir sunum yapıyorsunuz. Doğru mu?
Yapıyor ve her günde bir tatlı çıkıyor çeşitler olarak.
Evet, peki. Lokasyon olarak yerinizi bir vurgulayalım mı? Neredeyiz biz Gelibolu'nda? Size nasıl ulaşırız?
Efendim biz Gelibolu'da Sarmaşıklı dediğimiz bir mevkide. Bura sitelerin başlangıcı, büyük yerleşimin olduğu yer. Yani Gelibolu nüfusunun bulunduğu yer hemen bu taraf.
Evet.
Ee, Sarmaşıklı sitesinin hemen oradayız. Zaten Sarmaşıklı'ya girer girmez ilk bizi bulursunuz.
Karşınızda bilindik bir marketimiz var zaten.
Şok marketimiz var karşımızda.
Onun da karşısındayız.
Evet, o da tarif için kolay oluyor, güzel oluyor.
Peki burada özel günler açık mısınız? Kaç kişiyi misafir edebiliyorsunuz?
Şimdi içeri dışarı diye girdiğimizde rahat bir elli bir elli iki kişiye hizmet edebiliyoruz.
Oturma kapasitemiz bu.
Oturma kapasitemiz var.
Hı hı.
Kış günü tamamen içeriye kapandığımızda bile yirmi bir kişilik yerimiz var.
Güzel.
Sonuçta bir çiğ köfte yemek ve kalkmak için gayet yeterli bir şey.
Meze ne hazırlıyorsunuz?
Efendim meze bir ustanın, doğrudur.
Şimdi biraz kışa doğru geliyoruz.
Ustamın da desteğiyle eli hamarat olan bir ustamız var. Onun ve benim yaptıklarımla birlikte yirmi dört, yirmi beş, otuz çeşide kadar mezemiz çıkıyor.
Güzel.
Bilindiklerinin dışında hiç görünmeyen mezelerimiz var. Ege usulünün de dışında, Ege usulü mezelerimiz dediğimiz zaten otlarla daha çok yapılıyor.
Evet, evet.
Ama biz onlarla Yunanistan, e, Selanik şeylerinden esintili, efendime söyleyeyim bir yetiştiremediğimiz bir değişik bir mezemiz vardır.
Esintilerin diyelim.
Börülce'de yapılan ince kıyımlı Atatürk mezemizde de.
Hı hı.
O, o ismi duyan zaten Atatürk'ü mü anımsatıyor rahmet diye.
Evet, evet.
Ona fazla yoğun gösteriyor.
Eşinizin tabii göçmen olması değil mi? Kendisi e, macir kökenli olması aslında biraz o etki.
Biraz da o var tabii, doğru. Ee, Selanik maciri.
Evet, evet, evet. Orada etken yani anladığım kadarıyla. Peki paket işi yapabiliyor muyuz?
Orada. Paket yapıyorum. Çok hızlı çıkamıyorum pakete. Ya bunun da bazı sorunları oldu personelle ilgili. Ama elimden geldiği kadar yetişiyorum. Ve yakın müşterilerim genelde kendileri geliyor.
Yakınlar kendileri ama siz olabildiğince kimseyi kırmadan bir şekilde yetişiyorsunuz.
Kendileri geliyor. Kırmadan yakın mesafede tutuyoruz. Zaten Gelibolu çok büyük yer olmadığı için motorla servisimizde Bir uçtan bir uca gidiş gelişi totalde bir on dakikayı ya buluyor ya bulmuyor.
Peki sektörel bazda bu butik güzel işletmenizde güler yüz önemli. Hijyen, temizlikle birlikte ilerleyen bu süreçte bir arge var mı hedef kafanızda ileriye dönük?
Kesinlikle. Ee, şimdilik bulunduğum yerden bir sivrilip arkasında bir marka olma yolundayım.
Hı hı. Bu isimle bir marka.
Bu isimle bir marka oluşturacağım. Kendi çiğ köftemi yaptığımda insanların verdiği notlardan ufak ufak açılımlarım başlayacak.
Peki hayırlısı olsun diyelim.
Hayırlısı olur inşallah.
İnşallah iyi noktalara taşırsınız.
Herkes için evet.
Peki keyifli sohbetimizin sonunda sizi tercih eden bölge insanına neler söylemek istersiniz bir teşekkürünüzle?
Ee, çok şey söylemek istedim. Çok tatlı insanlar. İyi ki varlar. Onlardan hep daha iyi göreceğim.
Evet.
Çünkü doğa yanlışı doğru da gösterecek kişilerin gene o kişiler. Sağ olsunlar.
Peki. Değerli Gelibolu halkı, tatlı acı çiğ köftenin noktasına biz de sizi davet ediyoruz. Buraya bir uğrayın. Güzel bir aile işletmesi. Güler yüzleriyle sizlere hizmete hazırlar. Biz de öneriyoruz size. Ben size ve eşinize başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
İlerleyen zamanda markanızın büyüme yolunda sağlam adımlarda görüşmek dileğiyle.
Büyüme yolunda inşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.